Bursa'mızın göç veren dağ ilçelerinden Orhaneli'nin makus talihini değiştiriyor, ulaşımdan altyapıya, eğitimden tarihi mirasa kadar her alanda yaptığımız yatırımlarla ilçemizi kalkındırıyoruz. Yol medeniyettir ilkesiyle yaptığımız çalışmalar kapsamında ilçe merkezi ve kırsal mahallelerimizde 153 kilometre sıcak asfalt ve sati kaplama yaptık. Bunun yanında ilçemizin güçlü bir altyapıya kavuşması için içme suyu, kanalizasyon ve yağmur suyu hatlarını yeniliyor, paket içme suyu arıtma tesisi ile içme suyu kalitesini artırıyoruz. İlçemize kazandırdığımız 9 adet içme suyu deposuyla kırsal mahallelerimizi sağlıklı ve kesintisiz içme suyuna kavuşturduk. Günlük 1000 metreküp kapasiteli olan atık su arıtma tesisinin kapasitesini 4,5 kat arttırıp Avrupa Birliği standartlarına ulaştıracak yatırıma hız verdik. Sadece altyapı değil, sosyal yaşama değer katacak yatırımlarla da Orhaneli'ne değer katıyoruz. Çalışmalarını tamamladığımız Karagöz Kamp ve Mesire alanı ilçemizi yayla turizminde bir adım daha öne çıkaracak. Göynük Belen Yaylası'nda hayata geçirdiğimiz Gençlik Kampı yılın 12 ayı sadece Bursa'nın değil, Türkiye'nin gençlerini ağırlayacak. Marmara'nın ilk rafting parkurunu ilçemize kazandırarak spor turizmine de önemli bir altyapı oluşturduk. Düzenlediğimiz Kamp Karavan Festivali ile ilçemizin doğal güzelliklerini ülkemizin vitrinine taşıdık. İlçemize kazandırdığımız katı atık aktarma tesisi ile evsel katı atıkları çöp olmaktan çıkarıp ham maddeye dönüştürdük. Vahşi depolama sahaları ıslah edilirken Orhaneli'nin atıklarını da ekonomiye kazandırıyoruz. Kırsal mahallelerimize yaşam kalitesini artıran hizmet binaları kazandırırken ilçemizin tarımsal potansiyelini en iyi şekilde değerlendirmek için kırsal kalkınma yatırımlarına hız verdik. Kaliteli fide, fidan, tohumluk ve ekipman dağıtımlarıyla çiftçimize her alanda destek oluyoruz. Halkımızın yaşam kalitesini yükseltmek için gece gündüz çalışıyor, Orhaneli'ne de değer katmaya devam ediyoruz.
Bursa için canla başla.